Çok mutluyuz. Çok zor bir maç oldu.
Konyaspor camiası golcü oyuncu Sokol Cikalleshi'yi dertlendi. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından Mart ayının en centilmen oyuncusu seçilen, attığı 11 golle Anadolu Kartalı'nın gol yükünü çeken Arnavut futbolcu son iki maçta yedek kulübesine çekilmişti. Sokol Cikalleshi'nin neden forma giyemediği konusuysa hala gizemini koruyor. Yaklaşık 10 yıldır Türkiye'de top koşturan Sokol Cikalleshi, Süper Lig'deki en iyi sezonunu geçiriyor. Yeşil beyazlı formayla ligde 11 gol 5 asistlik performans sergileyen Arnavut futbolcu kendi rekorunu kırmış durumda. Cikalleshi 2021-22 sezonunda yine Konyaspor formasıyla 10 gol 2 asist, 2020-21 sezonunda ise 8 gol 3 asistlik performans sergilemişti. 2016-17 sezonunda Akhisar formasıyla 7 gol 3 asist yapan Cikalleshi, 2017-18 sezonunda Osmanlıspor'la 6 gol 1 asist, 2015-16 sezonunda ise Başakşehir formasıyla 6 gol 4 asistlik grafik çizmişti. Konyasporlu Sokol Cikalleshi Mart ayının en centilmen oyuncusu seçildi. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan yazılı açıklamada Süper Lig'de oynanan Konyaspor Adana Demirspor karşılaşmasında Cikalleshi'nin takımının hücumu sırasında rakibi Gravlio'nun eline istemeyerek bastığını fark ettikten sonra takımının atağına katılmayarak sakatlanan rakibinin başına beklemesi ve maç sonunda yaptığı "onun sağlığı için onunla orada durdum. Bu durumda gol atsam da benim için mutlu bir hissiyat değil" şeklindeki fair play değerini yücelten açıklamaları için kurul üyeleri tarafından Mart ayının en centilmen futbolcusu olarak seçilmiştir ifadeleri kullanıldı.